Tamam, Gonca'yı arayacağım ama hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu sefer saklayacağım abi.
Volkan?
Gonca?
Ne oldu? Betim benzin attı. Beni görmeyi beklemiyor muydun yoksa?
Betim yüzüm mü attı? Ee, yo şey, e, <laughs> dün dün yüzdüm ben de. O yüzden ondan sonra saunaya falan girdim. Herhalde biraz açıyor beni o. O yüzdendir.
Hı. Ee, sana mesaj atmıştım. Cevap vermedin. Barışmak istemiyor musun yoksa?
Olur mu hiç? Ee, sevinçten ben deliye döndüm de.
De ne?
Ee, de şey, tam sevinçten deliye dönerken Ceyda aradı. Ceyda aradı şey dedi. E, bu kriz olayları var ya hani bu şirketteki falan filan. O yüzden kafam dağıldı Gonca, yazamadım, kusura bakma.
Ya evet biliyorum, çok gergin durumlar. Sen o toplantıya girmeden önce ben de seninle konuşmak istiyordum. Bir şeyleri netleştirmek istiyordum.
Ne konuşacaksın? Neyi netleştireceksin bana? Ne oldu ki?
Dur bir dur bir, bir frene bas bir dur. Sana o mesajı attım ama barışalım demek değil bu yani. Birazcık ağırdan alacağız. Deneme süreci gibi düşün. Bu deneme sürecinde hal ve tavırların iyi ise devam diyeceğiz ya da tamam diyeceğiz.
Ah süper. Ee, tamam. Ee, sen devam da yeter ki Gonca, ben her şeye razıyım.
Toplantı, toplantı, toplantı. Kerem Bey.
Bir saniye, bir dakika. Gerçekten böyle olmaz. Tek tek. Buyur Ceyda.
Ben tedarikçilerle görüştüm ilk olarak. Şimdi bizim hamlemizi bekliyorlar. Bizim bir şey yapmamız lazım.
Tamam, güzel bir başlangıç. Volkan?
Abi gazete işi de tamam ama beni pas geçin, benim fikrim yok.
Ee, arkadaşlar, açıkçası ben biraz düşündüm. Kendime sordum. Ayşe deyince aklıma ne geliyor dedim. Açıkçası birçok şey geliyor da e, en önemlisi <laughs> şefkat. Ayşe deyince aklıma şefkat geliyor. Böyle kollayarak, koruyarak birini sevmek geliyor aklıma. Neyse daha fazla uzatmayayım. Ee, kısacası yapabiliyorsak bence bunun üzerine gidelim derim ben.
Kerem Bey, biz aslında görsel bir kampanyadan ziyade hani yardım kampanyası daha iyi olur diye düşünmüştük arkadaşlarla.
Güzel güzel, çok iyi olur.
Nasıl, nasıl ya? Biz şimdi sırf reklam olsun diye birilerine yardım mı edeceğiz? Bu çok ikiyüzlü bir davranış.
Doğru seçim. Çünkü bu cümleyi bir tek sen kurabilirdin. O yüzden bu proje bence e, seni en iyi şekilde yansıtacak.
Hiç de öyle Ayşe'den soğumuş gibi bir hali yok Kerem'in.
Tabii bu bir kurgu da olabilir. Sonuçta birçok kişi ve kurum böyle kurguladıkları senaryoların içinde yapıyorlar böyle işleri.
Aferin kız Feza. Bura bak, Feza'dan aklıma bir fikir geldi. Ne yapalım biliyor musun? Bir tane adam intihar etmek üzere olsun yalandan. Ayşe de gitsin onu kurtarsın. Hep işler.
Volkan sen iyi misin? Ben böyle bir şey kabul etmem. Yap, yapmam ben böyle bir şeyi. Ayrıca buna kim inanır?
Tamam Volkan, sen düşünmeye devam et. E, kendini Nadas'a bırak ama çok zorlama.
Aa, şey yapın ya. Bana burs verin. Niye canım? Öğrenci okutmak sevaptır.
Abi sen öğrenci misin?
Bu konunun üzerine çok fazla durmuyorum ee, ve devam ediyorum. Herhalde bu sosyal sorumluluk projemizde mutabıkız. Şimdi e, ne yapabiliriz? Biraz fikir jimnastiği yapalım hadi.
Eğer bu konuda hemfikirsek benim aklıma bir şey geldi aslında.
Heh.
Şimdi önümüz kış, evsiz, bir sürü insan var sokakta değil mi? Abi hatırlasana, babam anneme çorba yaptırırdı. Biz de onu sonra sokaktakilere dağıtırdık.
He ya vallahi. Biz de giderdik. Ay be rahmetli babam. Mekan cennet olsun vallahi iyi adamdı.
Aynen öyle, biz de onların yanında olurduk. Ya sıcacık bir çorba içen o insanların gülümsemesi, onların mutluluğu gerçekten her şeye değer. Bakın ben bu kampanya olaylarından anlamam ama böyle bir şey yapmak isterim.
Çok iyi. Sevdim bu fikri.
Ee, yalnız bunu göstermelik bir kere yapmayacağız. Bunu sürekli yapacağız. İsteyerek, inanarak ve gerçekten, içten bir şekilde.
Evet modamı, sevgili eşimi duydunuz. İmaj kurtarma ve yeni dönem sosyal sorumluluk projemiz hayırlısı olsun. Kabul edenler edilmiştir.
Aslanım benim be.
Oyun mu oynuyorlar bunlar bize? Çıkar kokusu yakında.
Toplantıda söylediklerin çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben yalnızca gerçekleri söyledim diyeyim.
Bro, aklıma inanılmaz bir fikir geldi.
Volkan sen toplantıda değil miydin?
Hayır ya, o değil. Diğer mesele.
Ha.
Ya sizin gündem bayağı yoğun. Ben toplantıdan sonra ufak bir ara vereyim diyordum. Ben gideyim o zaman sonra konuşuruz.
Bro, Gonca ile ilişkimizi kurtarmak için bilime başvuruyorum. Şap.
Ya saçma saçma konuşma be, kendini yakacaksın.
Kardeşim, anında net görüntü. Hatırlamıyor musun şaplı kahve içtiğimde nasıl bir uysallaştım, nasıl bir duruldum? Benim şu anda o Volkan'a ihtiyacım var. Yoksa Gonca beni yemin ederim şutlayacak.
Volkan Allah aşkına bir mantıklı düşün. Böyle şey olur mu ya?
Kardeşim ben düşündüm. Ben sabaha kadar şapı düşündüm.
Belliydi zaten toplantıdaki dahiyane fikrinden. İyi de sen nereden bulacaksın şapı?
Bana bırak. Samet abi, bana şap lazım abi.
Volkan kardeşim iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim abi de arayı kapatmam lazım. Fazla iyiyim. Abi, beni şaplasana be.
Evet. Derdin de iyiymiş be Volkan. Ama derdinin dermanı bende yok.
Abi, ya şimdi kendimizi kandırmayalım işte. O Kerem'in kahvesine nasıl girdiyse benim de girsin.
E yok benim öyle bir şeyden haberim yok ya. Ol, olur mu öyle şey ya?
Tamam abi. Olmamış olsun. Abi, ocağına düştüm, yardım et en azından.
Şimdi madem öyle diyorsun.
İçim parçalandı değil mi? Heh, beni böyle görünce içim parçalandı abi. Abi bir tek sen yapabilirsin bunu. Kimse görmeden bana bunu bir tek sen bulabilirsin. O cana düştüm lütfen be abi.
Ya tamam tamam. Ben şimdi bir şekilde bulup buluşturup sana getiririm, tamam mı? Merak etme.
Harbi mi? Öpeyim.
Ya git tamam ya. Çok mu döndü?
Ne?
Gözün.
Ha e, evet abi çok döndü.
Tövbe tövbe ya. İyi ya. Git git. Vay be lan adamın derdine bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?